Çiftçimiz çok zor bir yıl yaşıyor. Bazı ürünlerin fiyatlarında toparlanma olsa da bu artışlar aylarca edilen zararın ancak bir kısmını karşılıyor. Tarım sektöründe bugün ciddi bir nakit sıkışıklığı var. Tarımın tüm paydaşları vadeli çalışıyor. Yüksek faizler ve vade farkları sektörün belini büküyor. Bu nedenle birçok firma batma noktasına gelmiş durumda. Tarım sektörü için düşük faizli ve uzun vadeli finansman acilen devreye alınmalıdır. Jandarmamızdan ve emniyetimizden rica ediyorum. Hale ürün götüren, trafik kurallarına uyan çiftçilerimize bu dönemde yük belgeleri üzerinden ceza uygulamayın. Çiftçimiz borç harç içerisinde, bırakın bu belgeleri, temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak durumdalar. Çiftçimizin Bağ-Kur borçları faizsiz şekilde yeniden yapılandırılmalıdır. Karı koca çalışan ailelerde kadın çiftçinin Bağ-Kur primlerinin yarısının devlet tarafından karşılanması tarım sektöründe kalmaları için motive edecektir. Emeklilik yaşı gelmiş ancak prim borcu olduğu için emekli olamayan çiftçilerimiz de primleri devlet tarafından ödenip maaşından kesilerek emekli edilmelidir. Bugün para kazanamadığı için çiftçi çocukları başka işlerde çalışmaya başlamıştır. Bu gidiş böyle devam ederse ileride Türk çiftçisi kalmayacak, tarım göçmenlerin eline geçecektir. Üreticimizin ürettiği ürüne pazar bulun ki insanlar para kazanacağını görsün ve bu işte kalmaya devam etsin.